Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kırmızı kristal nedir, nasıl kazanılır, nasıl kasılır, nasıl biriktirilir ve nerede nasıl kullanılır bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi hemen etkinliğimize geçiş yapalım. Etkinlik kısmından hangi etkinliklerden kazanabiliyoruz? Sağ kısımda ateş butonu var. Eskiden hot yazan kısımda burası. Buraya tıklıyoruz. Sayfayı aşağı kaydırdığımızda hafta sonu kristal etkinliği bizleri karşılıyor. Cuma günü geliyor ve etkinlik pazar günü de gidiyor. 10. ayın 7'sine geldi. 10. ayın 9'unda etkinlik sona erecek. Her gün gece 3'te yenileniyor. Yani 3 günde 3 kristal kazanmak mümkün. Arkadaşlarına 3 maç tamamla bir adet kırmızı kristal kazan. Şimdi öğe satın alımı diye bir etkinlik eklendi. 10. ayın 8'inde geldi. 10. ayın 12'sinde etkinlik sona erecek. 60 UCHC 1 kırmızı kristal, 120 UCHC 1 kırmızı kristal, 180 UCHC 1 kırmızı kristal. Bir de bazen takas dükkanlarında da kırmızı kristal almak mümkün oluyor. Şu an kırmızı kristal veren bir takas dükkanı yok. Ancak bazı takas dükkanlarından kırmızı kristal de almak mümkün. Takas dükkanlarına göz atın. Oradan da kazanabilirsiniz. Growing Pack gelişim paketi etkinliğinden de kırmızı kristal kazanmak mümkün. Bu arada kristalin rengi ve miktarı sunucudan sunucuya, bölgeden bölgeye değişiklik göstermektedir. Bu arada bu etkinlikte her zaman en sondaki paketi almak karlıdır. Ancak bazı bölgelerde değil. Şöyle ki şimdi 500 UC artı 800 gelişim puanla bazı bölgelerde 300 UC iade alıyorlar. 44 kırmızı kristal yerine 23 mavi kristal alıyorlar. Yani bazı bölgelerde Growing Pack etkinliği karlı bir etkinlik değil. Benim sunucum Türkiye Avrupa. Türkiye Avrupa bölgesinde kırmızı kristal kullanılıyor ve paket bu şekilde oluyor. Arkadaşımın Singapur bölgesinde bir hesabı vardı ve Growing Pack etkinliği geldiğinde bana ekran görüntüsü attı. Ve en sondaki pakette 500 UC alıyor. Yani 500 UC alıyor paketi ama 300 UC iade geliyor. Ve kristali de mavi ve kristal miktarı da az. Yani bazı bölgelerde Growing Pack etkinliği karlı olamıyor. Bir de gece 3'te yeni Growing Pack etkinliğinin gelmesi gerekiyordu. Ancak sayfa yenilenmedi, bug'a girdi. Bu arada paketin içeriğinde fındık kıran M16 A4 var. Ama size şöyle ilginç bir bug'dan da bahsedeyim. Şimdi yeni Growing Pack etkinliği geldi ya. Özel kupon da açıldı. Yani özel kupon da kazanabiliyoruz o etkinlikten. 7 adet özel kupon kazanılıyor. Benim yedek hesabımda Growing Pack etkinliğinden ben gelişim puanları kazanmışım. O gelişim puanlarını topladım gece 3'ten sonra ve 400 gelişim puanı ve 800 gelişim puanı kazan görevlerini tamamlayıp 2 adet özel kupon kazandım. Yani çok değişik bir bug'u var. Yani eski etkinlikte gelişim puanlarını topladım ama yeni etkinlikte saydılar. Bu arada Fındık Kıran M16 A4 kullanarak 5 rakibi öldür, 10 rakibi öldür diye de görevler var.
Oyuna ilk giriş yaptığımda böyle bir resmi çıktı Growing Pack'in. Bazen Growing Pack etkinliğinde bug'lar oluyor. Bu da bug'lardan bir tanesi. Geçmiş zamanda da bu tarz bir bug olmuştu. Growing Pack etkinliği Exclusive Treasure kısmında gözüküyordu. Biz etkinliğe tıkladığımızda etkinlik henüz başlamadı diye bir hata veriyordu. Gece 3'ten beri bu sorun devam ediyor. Şu an saat sabah 10.31 ama hala sorun devam ediyor. Sorun düzeltildiğinde yeni Growing Pack etkinliğinde paylaşırım. Kanalımın klasikleşmiş bir videosu. Yıllardır da çekiyorum yani. Yine çekerim. O sorunu da geçmiş dönemlerde Growing Pack'te sorun olmuştu. O sorunu da öğlen gibi çözmüşlerdi. Öğlen 1-2 gibi çözmüşlerdi. Büyük ihtimalle bunu da bu saatlerde çözerler. Şimdi biz konumuza dönelim. Lucky Spin kısmına geçiş yapıyoruz. Bazı çarklarda da böyle kırmızı kristaller oluyor. Bakın 3, 2 ve 1. Günlük 10 UC harcayarak buradan kırmızı kristal çıkartmayı deneyebilir ve biriktirebilirsiniz. Bu arada açtığınız çark sayısına göre buradan ilerleme sağlayıp buradan da kırmızı kristal kazanabilirsiniz. 80 açılıma 50 kristal, 50 açılıma 30 kristal, 30 açılıma 10 kristal veriyor. Dediğim gibi bir de günlük 10 UC'ye çevirirseniz de hani buradan da bir ihtimal kazanırsınız. Bir de UC harca kısmına ilerleme sağlayarak da kazanıyoruz ya. Bakalım UC harcayalım. İlerleme sağlayabilecek miyiz? Ah, kristalde dursun diye içimden dua ediyordum, durdu. M16A4 deseni ben beğenmedim. Durmasa daha iyi. Evet, 60 UC harcadım. Bir kırmızı kristal kazandım. 2 tane de çarktan kazandım. Etti 3. Dükkana geliyorsunuz. Şu kısma. Ödülleri ala tıklıyorsunuz. Bakın burada kırmızı kristal dükkanı bulunuyor. Kırmızı kristal dükkanından öğeler alabilirsiniz. Bu arada Lucky Spin'de bulunan M16A4, sırt çantası, sis bombası, sakal, şapka ve sette bulunuyor. Bu arada bu kırmızı dükkana bazen kırmızı öğe, yani efsanevi öğe ekliyorlar. Bazı oyuncular buradan kırmızı öğe satın alım yaparak başarım görevinde ilerleme sağlayabilirler. Şimdi oyuna yeni başlayan kardeşlerimiz olabilir. Her eşyanın bir değeri var. Kırmızı destansı öğe, pembe efsanevi öğe, mor epik öğe, mavi nadir öğe. Bakın bu da nihai. Bu nihai oyuna yeni eklendi. Yani hemen hemen yeni eklendi denebilir. Bu da nihai anlamına geliyor bu sarıda. Growing Pack etkinliğinin düzelmesini bekleyeceğiz. Düzeldiğinde dediğim gibi videosunu çekerim. Growing Pack etkinliği geçmiş dönemlerde sorunluydu. Exclusive Treasure kısmından özel kupon kazanma görevleri kısımları vardı. Oradan bizi etkinliğe yönlendirmesi için inceleye bastığımızda etkinlik henüz başlamadı diyordu. Ve bu sorun öğle saatlerinde düzeltilmişti. Şimdi de gece 3'ten beri bekliyorum. Hiçbir şekilde sorun düzeltilmedi. Büyük ihtimalle öğle saatlerine doğru düzeltilir. Düzeltildiğinde de videosunu paylaşırım. Kırmızı kristal kazanabileceğimiz etkinlikleri şu an güncel olarak siz sevgili izleyicilerime gösterdim.
Kırmızı kristal biriktirerek dediğim gibi kırmızı öğe satın alımı yaparak başarım görevlerinizde ilerleme sağlayabilirsiniz. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım ve bilgilendirme videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz, cansınız. İyi ki varsınız.